Bu ülkede yoksulluk gündemden düşmüştür diyen bir bakan var bu ülkede. 156 lira parası varmış. Ulaşım seyahat kartının içinde Eskişehir'de bir vatandaş 100 liraya satmaya çalışıyormuş. Akşam vakti otobüs durağında 156 liralık kartını 100 liraya satarım demekteymiş. Vatandaş artık ne yapacağını bilemez vaziyette. Şu durumda onu söyleyelim. Yapılan harcamaları elbette konuşacağız. Yatın yuvarlanın denildi ya vatandaşa, Millet Bahçesi vaat edildi seçimden önce. Millet Bahçeleri projesi tüm hızıyla devam ediyor. 278 Millet Bahçesi için 16 milyar lira harcanacakmış. Çevre Bakanı Murat Kurum söyledi. 278 Millet Bahçesi'nin yatırım değeri 16 milyar liraymış.
Cumhurbaşkanımızın milletimizle paylaşmış olduğu 81 ilimizde 81 milyon metrekare millet bahçesi ve 22 ilimizde ekolojik koridor projemiz hızla devam etmektedir.
Millet bahçelerinin maliyeti 7 bakanlığın bütçesini geçti. Çevre Bakanı Murat Kurum'un açıklamasına göre millet bahçelerine ödenecek toplam tutar 16 milyar lira olacak. 16 milyar liralık tutar Türkiye'deki 7 bakanlığın 2021 yılı için ayrılan bütçesini de geride bırakıyor. Millet bahçelerinin bir yıllık bütçesini geride bıraktığı bakanlıklarsa şöyle. Ticaret Bakanlığı 6 milyar 585 milyon, Dışişleri Bakanlığı 5 milyar 786 milyon, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı 3 milyar 999 milyon, İçişleri Bakanlığı 10 milyar 665 milyon, Kültür ve Turizm Bakanlığı 6 milyar 16 milyon, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı 11 milyar 918 milyon, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı 3 milyar 378 milyon.
16 milyar lira olan 78 ilimizde 50 milyon metrekare büyüklüğünde 278 millet bahçesi yapıyoruz. 42'sini tamamladık.
Şimdi biz çevrecinin daniskasıyız deniliyor sorulduğu zaman ama Saros Körfezi'ni anlattım size az evvel başına gelenleri. Kanal İstanbul'un çevreye nasıl zarar vereceği ortada. Bugüne kadar yapılan çevre katliamları ortada ama peyzaj çalışmaları yapılıyor milyar dolarlık bütçelerle pekala. Bir kısım vatandaşın da hoşuna gidiyor. Çare nedir diye soruyorsunuz. Çare nedir siz söyleyin lütfen bana. Bu bülten hepimizin bülteni. Birlikte hazırlıyoruz. Emeklilikte yaşa takılan Levent Bey mesela her akşam özenir, tweet atar. Bunları gündeme getirin diye. O da bu ekibin bir parçasıdır. Hiç görmedim kendisini. Twitter'da emeklilikte yaşa takılanlar adına yazıyor. Diyor ki öğrenci KYK borçlarından, Z kuşağı işsizlikten, memur 3600 ek göstergeyi alamamaktan, öğretmenler atanamamaktan, emekli düşük maaşlardan, esnaf herhangi bir destek alamamaktan, sağlıkçı haklarını istemekten, işsiz evine ekmek alamamaktan bıktı, millet bıktı diye yazmış. Tespit ortada.
Bu tespite bu halkın çoğu katılıyor. Katılıyor da. Çare, çözüm.